Bu hafta pazartesi günü ana sınıfı ve ilkokul başladı. Önümüzdeki hafta da lise ve denge okullar açılacak. İlk önce hayırlı uğurlu olsun velilerimize, öğrencilerimize. İnşallah başarılı bir sezon geçirirler. Tabii ki esnaflarımız bir süreçten geçti, zor durumlar yaşadı. Ve bir günde bu ay sonuna kadar iyi bir süreçten geçiyor. Veliler alışveriş yapacak. Bizim lütfen velilerimiz yerel esnafımızdan kırtasiyesini, kitabını, kalemini, buna benzer her şeyini yerel esnafımızdan yapsınlar. Yerel esnafımız bu sokağın çimentosu, bu sokağın ışığı. Üç harfler yahut da büyük marketler hiçbir zaman sizin cenazenizi, düğününüzü, herhangi bir etkinliğinizi bilmez. Onun için yerel esnafımızdan yapın ki yerel esnafımız yaşasın. Yerel esnafımız yaşadığında bu paralar Kırşehir'den başka bir yere gitmiyor. Ama üç harfler ve diğer marketlerin burayı şube olaraktan gösteriyorlar ve günlük aldığı cirolar işte nereye bağlıysa, Ankara'ya bağlıysa Ankara'ya, İstanbul'a bağlıysa İstanbul'a belirli merkezlerine gidiyor. Ve yerel esnafımızdan alışveriş yaptığınızda bu para merkezde kalıyor. Bugün kırtasiyeden alışveriş yapıldıysa kırtasiyeci de gidiyor, öbür ihtiyacını öbür taraftan alıyor, öbür gidiyor öbür taraftan atıyor, alıyor. Bir imece usulü yaşam süresi başlıyor burada. Onun için de yerel esnaf bizim için çok önemli. Üç harfleri de olsun, büyük marketler de olsun. Marketse marketliğini yapsınlar. Yapı marketse yapı marketliğini yapsın. Kitap kırtasiye ise kırtasiyecini yapsınlar. Market altında yapıp da burada Kırşehir'in 10 günlüğüne, 15 günlüğüne hangi mal gidiyor, hangi şey gidiyor getirip de küçük esnafımızın rızkını ve nasibini, çoluğunun çocuğunun rızkını kesmesinler. Yani yerel esnafımızda da hata vardır. Şöyle baz aldığımızda burası Ahi şehri. %3, %5, yani 10 kişide belki de bir ikisi hata yapabilir. İnsan faktörünün olduğu yerde hatalar vardır. Ama bunu aza indirmek için biz esnaf, ahi esnaf olaraktan elimizden geldiği kadar dilimi daha aşağıya çekiyoruz ve esnafımız da buna uyuyor. Sayın Genel Başkanımız da çalışmaları var. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, bakanlarla işte zannedersem yasamız çıkacak bugünlerde yani. Yasa çıktığında zaten bunlar marketse marketçiliğini yapacaklar. Genel Başkanımız ve ekip olaraktan çok iyi bir çalışmaları var. İnşallah o da bugünlerde bu yasanın çıktığında her şey düzeleceğine ben inanıyorum.